Agalar Hulk'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. İki tane kimyasal şey çaldık.
Level Delta four, Formulation Labs.
Buraya da geldik. Tamam, dördüncü floor, Formülasyon Labs.
I've got to counteract this sedative.
Abi ben her her seferinde böyle mi gidecek ya? Sürecek. Look, continue var. Onu alalım. beşten başladık. dört, üç, iki, bir diye gideceğiz mi? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Renkli renkli. Ne oluyor lan? Etrafı niye rengarenk oluyor? Ha, galiba bunların ikisini birleş... Ay. Bunların ikisini birleştireceğiz. Yüksek ihtimalle. Hayır, burası değil. Burası değil. Burası değil, şurası galiba. Nereye gidiyoruz biz?
Attention! This is General Riker. We have an intruder within the base. He's a civilian. Stop all.
I'm late for my patrol.
Ne oluyor lan? Ananı satayım. Bunlar da mı beni dövüyor?
I need to find my...
Ben bunların hepsini vuramam. Peki de benden.
I've got to go on.
Abi ben tanka yanaştım diye değildir umarım ya. Aç kapı, aç kapı, aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı. Ver şu canları. <laughs> Geliyorum, dövüyorum, geliyorum, dövüyorum, geliyorum, dövüyorum, geçiyorum.
The drugs they gave me are effective. I'm feeling weak and disoriented. Like I've gone ten rounds.
Ölmedi lan. Öldü. Siz beni dövdünüz ya. Al bakayım. Benim kafa bir milyon olmaya başladı bu arada.
Move, coming through.
Tamam. Yat aşağı. Yo. Sadece maviyi aldı. Heh. Şimdi kırmızıyı da aldı. Ay kırmızı ne ya? Of, sarıyı. Ne oldu lan? Tamam.
I've got to move the pairs of symbols until I get a matching series.
dokuz.
B bir dört sekiz üç iki altı.
Done.
Tamam, güzel. Şimdi yeşil olacak değil mi? Ver onu bana. Ne yapacağım şimdi? Geri mi döneceğim? Ben buradan geldim değil mi lan? Başka bir yer yok. Yo. Burası da var. Açılmıyor. Demek oradan gideceğiz. Burada bir şey yapacağız mı? Aynen şurada. Allah'ım ya bu ne maç kodmuş be.
I've got to move the clothes of some until I get a matching series.
C yedi dört beş sekiz bir iki üç altı dokuz.
I've got it now.
Tamam. iki saniye, üç saniye diyelim hatta ama. Hala yaptık. Aha şırınga. Escape the elevator. Aldım değil mi lan?
Give it up, Banner. You're inside the most heavily secured facility on the planet. You can't get out.
Görür mü beni orada? Arkasından yakalamaya çalışacağım.
I've never seen this level of security.
Hadi.
Excuse me, I'm in a hurry.
Gel. Gel.
I've lost them.
Silahlılar var burada. Koşmayacağım. Oy, burası o kadar büyük müydü lan? Asansöre kadar çıkmam lazım.
Tamam, ulaştım. Almadım sandım bir anda şuna. Almadı, almadıysam var ya boku yerdik. Ne yapıyoruz şu anda? Bir anda Hulk olacağız değil mi? Yok niye rengarenk ya?
I need to get back to Alcatraz and put an end to the efforts of this leader.
Get back to Alcatraz dedi bakalım. Alcatraz. Yine mi Alcatraz'a gireceğiz ya? Yine mi ışıklardan kaçacağız ya? Başlarım ama bak ha. Spare point. Aha. Hmm, kafaya koydu bir tane. Aha, Hulk'a dönüşüyoruz. İyi iyi, Hulk'a dönüşelim zaten. Tamam. Hulk'a dönüşelim. Ben bunu istiyorum ya.
All units, threat is active and on the move. We are using explosives to seal off exits and contain the threat.
Ben bunu istiyorum zaten.
Where's our backup?
Geri zekalı.
Okay, stand fast, everyone.
Aç lan kapıyı. Aç lan kapıyı.
Wait till the cavalry gets here. Nice. You've got them outnumbered.
Onu değil, şuna vuracağım. Sniper'a vuracağım. Kapat. Kapat. Gel buraya.
Break, break. Threat is loose. Advanced containment initiatives being taken. Explosives are being used to seal off and contain.
Kapat. Kapat. Seni elim alıp da döveceğim. Kapat. Sen.
Damn. You're huge.
Geri zekalı. Boş oğlum. Hadi oğlum.
Contact located.
Bu ne lan?
Break, break. All units. We have an alarm in on the surface.
Kırılmıyor mu burası? Ha. O zaman o kapıdan mı gireceğiz? Kapıdan. Oğlum kapıdan nasıl mı? Ha. Şimdi sığdık. Gelmiş bana bana şey atıyor bana. Bana bana elektrik verecek gelmiş de bana. Onu niye kırdın ya o?
Contact located.
Alayım da ben be. Buradan geçemiyorum buraya değil mi? Bir parça sonra gitti mi? Yok.
Enciri olduk. Bunu da alalım. Hoştur. Şunu ver bana. Ya niye parçaladın? Hadi. Hop. Hop. Bir tane koydum. Tamam. Enciri orada mı? Burada. Hadi bakayım. Lan biz buradan zıplayarak da kaçarız.
All units, this is C one. We have lost the threat.
Oha!
We'll be using explosives.
Robocop.
Stage three repair commencing. Damage received.
Ananı satayım. Ananı satayım. Ne yapıyor bunlar? Ha, bunlar güçlü vuruş yapmama izin vermiyorlar. Ben de şöyle yaparım.
Stage three repair commencing. Alternate power source access.
Nasıl? Lan bir yukarı çıkamadık lan.
Up.
Allah, bir yukarı ulaşamadık. Şöyle zıplasam olmuyor mu?
Gamma form detected. Gamma intruder in zone.
Gerizekalı. Gel sen.
Alternate power source access.
Gel bir gel gel. Gel. Seni şöyle bir döveyim de bir. Tamam. Aşağı gitti o. Sen şuna, şuna gitsene sen şuna.
Offensive behavior.
Ha. Oo. Iron Man zırhı gibi lan bunlar aynı. Yine delirttik bak kendimizi. Yine delirttik kendimizi. Hadi bakayım. Iron Man zırhı gibi yapmışlar aynı.
Gamma intruder in zone.
Ay bunlara büyük vuruş yapamıyoruz değil mi?
In zone.
Gelsene be. Gel gel gel. Seni şu küçük askerler fırlatacağım.
Offensive behavior.
Gel gel gel. Seni de şuna fırlatayım. Ha?
Power source access.
Gel gel seni de şunları fırlatayım.
Stage three repair commencing.
Gel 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 gel. Sen ne yapacağım biliyorum gel. Gel. Gel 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 gel. Gel. Kalk ayağa, kalk ayağa. Kalk. Bir dur ya. Dipçik atıyor gelmişti bana. Gelsene sen be. Gel.
Öldü mü o? Şu ölmedi galiba. Yok, bu ölmüş lan. Bunu vurdum. Yandakini vurama, vuramadım. Bu vuramadığım ölmüş. Vur, vurduğum ölmemiş.
It's go time. We are searching and destroy.
Burası kapalı. Burası kapalı. Dur. Ne oldu lan orada? Ne oldu, açamadın değil mi? Hoppat.
Alarm in Sector Alpha.
Aha.
All security, please move immediately to Sector Alpha.
Kontrolcüyü dövsek olmuyor mu?
Observed attacking.
Yani adamını da vurdu. Oğlum bildiğin Iron Man zırhı lan bu.
Unauthorized gamma presence detected.
Vallahi bildiğin Iron Man zırhı. Baksana.
Offensive behavior detected. Damage received. Damage received. Stage three repair commencing.
Ben şunu fırlatayım da.
Offensive behavior detected.
Canlar gidecek lan. Hı. Ona değil la. Şuna gideceksin la. Ha? Ananın nikahı ya. Tam da yerine geldik ya.
You are an intruder. Stage three repair commencing. Damage received. Damage received. Power source access.
Bizim sinirlenmemiz lazım.
Threat observed attacking. Mutant.
Lan tamam la. Yeter la.
Stage three repair commencing.
Al ama.
Stage three repair commencing.
Gelsene buraya. Ha, sinirlendim işte. Gel. Gel. Gel, sinirlendim şimdi. Gel.
Stage three repair commencing. Damage received.
Ha? Allah Allah. Deli edeceksiniz beni ya. Açılın lan. Bak bak gene geliyor lan. Ne güzel ittiriyor lan.
Break, break, all units. We have an alarm in on the surface.
Öleceğim lan artık. Sağ mı sol mu? Sağ değilmiş. Ay anasını satayım ya. Şöyle bir şey yapsam.
I need help.
Şöyle bir şey. Hayır oraya değil lan, oraya değil. Buraya ha. Bunlar etkilenir mi? Tamam, silahlar etkilendi. Aa, ölmediler. Burayı kıracağız.
Repair commencing. Enemy engaging. Alternate power source accessed.
<laughs> Dur dur. Yine merdeşeye geldik ya.
Don't stop attacking.
Stage three repair commencing.
Gel. Kalk. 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 Ee, sen. Bana elektroşok mu çakıyorsun ha? Şerefsiz.
All units, stay clear of designated emergency containment fallback points.
Kaç kat çıkacağız ya?
They will be detonated.
Oo, tam zamanında şey yaptım ha.
Commencing. Gamma form detected. Offensive behavior. De- Stage three repair commencing.
Sen gelsene be. Senin canın az zaten.
Offensive behavior detected.
Hadi bakayım.
Non-authorized. Offensive behavior detected. You are an intruder. Offensive behavior detected.
Vay pezevenkler.
Offensive alternate power source accessed. Stage three repair commencing.
Ölmedin mi lan sen? Tamam. Bir tur daha gelecek galiba.
Gamma intruder in zone.
Oo. Dörtlü.
Initializing weaponry.
Severiz. Severiz. Gel bakalım.
Offensive behavior detected. Damage received. Damage. Offensive behavior detected.
Oğlum beni bir ona bir ona sektiriyorlar lan. Ya sen ölmedin mi hala? Ben seni illa aşağı mı atacağım? <laughs> Ya atıyorum geri geliyor. Atıyorum geri geliyor. Atla. Başka var mı?
Unauthorized gamma presence detected. Alternate power source accessed.
Gel. Al lan.
Stage three.
Gel.
Damage received.
Yakalayamadım, gel. Gel seni bir sağ bir sola vurayım gel. Bir sağ. Olmadı. Tek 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 sağ vurabildik. Seni vuracağım gel. Gel. Hop. Biz. Bu da olmadı. <laughs> Bu da olmadı. Yeter artık ha. Yeter cidden. Agalar. Bu bölümün daha sonuna gelelim. Hemen ardından şimdi hemen devam edeceğiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler, iyi eğlenceler.
Class four intruder.
Bir sonraki bölümde görüşürüz.